Bazı şirketler tarafından balıkçılık, kültür balıkçılığı yapmak amaçlı kiralanmak konusunda taleplerin olduğunu öğrenmiş bulunuyoruz.
İl Genel Meclisi'nin Mayıs ayı toplantıları devam ediyor. Abdülaziz Çıkıkçı Başkanlığı'nda yapılan toplantının bugünkü oturumunda İl Özel İdare İmar ve Kentsel İyileştirme Müdürü Mesih Satarancı tarafından Saros Körfezi ve Mecidiye sahil kesimin imar sorunları gündeme getirilerek bu konuda meclis üyelerine bilgiler verildi. Tarancı, Mecidiye sahil kesimi ile ilgili ellerinde imar planı, bilgi ve belge olmadığını söyledi. Toplantıda diğer komisyon raporlarına yer verildi. Köylere yönelik hizmetler ve Orköy Komisyonu raporunu okuyan Komisyon Başkanı Şenol Kılıç, Edirne il genelindeki hayvan içme suyu göletleri hakkında bilgiler verdi. Kılıç, Edirne genelinde toplam beş yüz yirmi adet hayvan içme suyu göleti bulunduğunu, bunların seksen tanesinin bakıma muhtaç olduğunu ifade etti.
Rapor konusu ilimizde hayvan içme suyu göletleri hakkında. İl Genel Meclisi'nin iki bin on beş Nisan ayı toplantılarında komisyonumuza havale edilen ilimiz merkez ve ilçelerinde hayvan, iç, hayvan içme suyu amaçlı yapılan işlerin sayıları kaçtır? Bakımları her yıl yapılmakta mıdır? Taşlama, dolu, savak ihtiyaçları giderilmekte midir? Konuları hakkında komisyonumuzca yapılan araştırma ve incelemeler neticesinde Edirne ilimizde seksen yedi tanesi projeli olmak üzere toplam beş yüz yirmi adet hayvan içme suyu göleti mevcuttur. Bu yıl aşırı yağışlardan dolayı hasar gören gölet sayımız diğer yıllara oranla daha fazladır.
Kılıç konuşmasında sulama göletleri ile ilgili kiralama konusunu da gündeme getirdi. Şubat ayı meclis toplantısında Edirne'de meraların bazı şirketler tarafından kiralanmak istendiğini gündeme getirdiğini belirten Kılıç, bu kez de sulama kooperatiflerine ait sulama göletlerinin kültür balıkçılığı için kiralanmak istendiğini söyledi ve sulama kooperatiflerini uyardı.
iki bin on beş Şubat ayı toplantılarında komisyonumuzca yapılan çalışmada ilimizde meraların kiralanması yönünde bazı şirketlerin talepte bulunduğunu burada dile getirmiştik. Ve bu konuda meralarımız konusunda köy muhtarlarının uyarılması gerektiğini tartışmıştık burada. Dünkü yaptığımız çalışmada da başka bir sorun karşımıza çıkıyor. Şu an mevcut göletlerimizin bazı şirketler tarafından balıkçılık, kültür balıkçılığı yapmak amaçlı kiralanmak konusunda taleplerin olduğunu öğrenmiş bulunuyoruz. Ve bu konuda Yetkililer bizleri uyarıyor. Meclisimizin ve sulama kooperatiflerimizin dikkatinin çekilmesini istiyorlar.
Olsun, dışarıda bölgede yerleşik, yerleşik yerleşen ahaliden olsun e, teklif götürülüyor. Eğer alan olmazsa şirketlere bu sefer mecburen dönüş oluyor. Benim bildiğim bu.
Başkanım söz alabilir miyim? Açıldığımızın farkında bile değiliz gibime geliyor. Şimdi bir sulama kooperatiflerine ama herhalde izah etmek istediğiniz arkadan balıkçılık kooperatifleri de talepte bulunuyor bu göletlerle ilgili. İki tane talep var bu göletlere.
Değil. Özel şirketler bu mevcut bu mevcut
Özel şirketler ne yapıyorlar burada?
Bu da kişisel
göletleri
İşte balık üretmek.
alan olması lazım.